Ve aleykümselam, hoş geldiniz. Ali Demirkol. Hoş geldin Ali Bey. Nasılsınız? İyilik, teşekkür ederim. Sizde ne var ne yok? Teşekkür ederim, ben de iyiyim, ne yapayım? Uğraşıp duruyoruz işte. Kaç gündür yayın açamadık. Ee, burada bizim internetler biraz problemli. Normal internet açtım, bakalım nereye kadar gidecek. <laughs> Biraz sıkıntımız var internet yönünden. Allah iyilik versin. Hep iş güç olsun, ne yapalım? İş güç, güç olmasa da olmuyor. İnşallah cümlemizin. Nereden katılıyorsunuz Ali Bey?
Amin amin cümlemize inşallah. Aa, çok güzel hemşeriyiz o zaman. Benim de aslım doğulu. Ali Bey, siz bir e, önceki yayına gelmiş miydiniz acaba? Sanki öyle gibi geliyor bana ama. Olabilir. Gerçi ben çok yayın açmıyorum. Daha yeni e, biraz saatlerde olsun dediler ama bilmiyorum ne derece <laughs> olur mu olmaz mı bilmiyorum ama. Açıyoruz işte arada bir. Dediğim gibi bir haftadır açmıyorum. İnternet e, sıkıntılı burada biraz herhalde, e, yapılıyor muymuş neymiş hatlardan dolayı. Bugün az da olsa bir açayım dedim. Evet, çünkü hatırladım. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun. O benim teşekkürüm geldiğiniz için gerçekten. Beğeniniz için de teşekkür ederim. Selma Kral. Hoş geldiniz. Selam. Nasılsınız? Selma Kral. <laughs> Teşekkür ederim. İyi olun inşallah. Hepiniz iyi olun. Hepimiz iyi olalım Allah'ın izniyle. Selma değil mi? Yanlış okumuyorum.
Yok, Ali Bey var. Lisa hoş geldin. Tabii ki hatırladım. Hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir şey oldu yok sen arkadaşlar geliyor. Evet, çatı dolu. Çatıda yirmi sekiz kişi var ama biz evet dört kişiyiz. Beğenilerimizi atalım inşallah. Evet, burada da burada otuz sekiz kişi gösteriyor. Gelenden de Allah razı olsun. Gelmeyenden de ne yapalım? Siz geldiniz ya, sağ olun. Hadi inşallah. otuz ikiye düştü. Hadi hayırlısı inşallah bir şeyler olur da. Evet Ali Bey. Ama burada yirmi yedi gün gelip gidiyorlar sağ olsunlar. Canları sağ olsun, ne diyelim. <laughs> Teşekkür ederim geldiğin için. Kral. Bay bay. Beğeni at da öyle git canım. <laughs> Lisa sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Lisa ben seni sabitlemiş, sabitlememiş miydim? Sabitlemiştim galiba.
Çatıdaki arkadaşlar hoş geldiniz.